Allah'ı tanımak ve hakkında bilgi sahibi olmak bir mümin için çok vazgeçilmez bir istektir, bir taleptir. Yaratıcısını insan bilmek, tanımak, bütün vasıflarıyla hakkında bilgi sahibi olmak ister. Zor zamanlarda ya da sorulduğu zaman yaratıcınız kimdir diye sadece Allah demek veya teorik planda Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmekten ibaret bir tanıma olmamalı tabii bu. Bunun da fevkine, ötesine geçmesi gereken bir Allah inancına, Allah bilincine ve şuuruna ihtiyaç var. Bu anlamda bizim Allah'ı tanımaya bizi götürecek olan en önemli yollardan bir tanesi Esma-i Hüsna'dır. Allah'ın güzel isimleridir. O isimler yoluyla Allah bize zatını tanıtıyor. İnsanlar kavramlar yoluyla düşünürler. Kavram dışında bizim düşünebilme bir yeteneğimiz, yetimiz yok. Bu çerçevede Allahü Teala da bize zatını kavramlar yoluyla tanıtmış. Bu kavramların mahiyetleri, bu kavramların içerdiği manalar, derinlikler ve bu kavramların aslında dış dünyadaki tezahürleri hepsi aslında bizi Allah'a taşıyor. Bunlara muttali olduğumuz durumda daha Allah'a yaklaşma, onu tanıma imkan ve ihtimaline kavuşuyoruz. Bu süreçte Yüce Mevla'yı bize en iyi tanıtacak olan bizatihi kendisidir. Yani Allahü Teala'yı biz nasıl tanıyabiliriz? Elbette Allahü Teala'nın bize tanıttığı şekliyle en iyi tanıyabiliriz. Onun için Kur'an-ı Kerim'de geçen esma, Esma-i Hüsna, isimler, sıfatlar, Allah'ın varlığına ve birliğine delalet eden pek çok kavram aslında. Sıfatı biz böyle tanımlıyoruz. Sıfat, Allah'ın zatını tanımlayan her türlü kavramdır. İsim şeklinde olanlar var, sıfat şeklinde olanlar var, fiil ve zamir şeklinde olanlar var. Bütün bunlar aslında bize Allah'ı tanıtıyor.